Arkadaşlar size 300 metrekare arsa içinde iki tane villa yapılmış. Onların maliyetini size arz edeceğim. Siz de benim bir arsam var, içine iki tane ev yapılır, yardımcı olmamı isterseniz bu resmi maliyetlerdir. Bir de bu YouTube platformudur. Yalan yanlış bir şey varsa bizim de eteklerimiz zil çalıyor. Çünkü kanun koyucular biri doğru değilse başımıza iş açarız. Bunu net, şeffaf 25 Haziran 2024 yılında size arz ediyorum, paylaşıyorum. Şu görmüş olduğunuz ev iki tane, biri öne bakıyor, biri diğer tarafa bakıyor. Her birinin kendine ait bir havuzu var. 300 metrekare arsa içinde sadece tuğlaları örülmüş halde 3 milyon 233 bin TL'ye tuğlaları örülmüş. Sıva kafanızı karıştırmasın. 3 milyon 233 bin TL'ye tuğlaya kadar bitmiş olarak size arz etmeye çalışıyorum. Rakamları da size arz edeyim arkadaşlar. Fiyatlar nedir? Numaram var. İsterseniz bu hesaplamayı size WhatsApp'a da atabilirim. Çünkü kamuoyuna karşı ben de sorumluluk taşıyorum. Yalan yanlış bir şey varsa alnım açıktır. O yüzden elimden gelene kadar eteklerim zil çalar şekilde dikkat edip pür ihtizar yaptım, size arz ediyorum. Plan proje, mimar, mühendis, jeoloji mühendisi, elektrik mühendisi, harita mühendisi, bunlar hepsi bir havuz içinde 160 bin TL bize proje parası aldılar. 160 bin, not edebilirseniz 160 bin plan proje. Ekstradan jeoloji mühendisi yeri ölçüyor, bir şey yapıyor. O teknik anlamda ne yapıyor bilmiyorum. 40 bin lira da o aldı. 160 plan proje, 40 jeoloji mühendisi. Kent estetiği bütün inşaatlarda zorunlu değil. Bu inşaatın önü cadde olduğu için kent estetiği Aydın Büyükşehir Belediyesi zorunlu kılıyor. Bana göre çok iyi bir çalışma. Çünkü kafasına göre inşaat yapmaz kimse. Acayip acayip inşaatlar. 40 bin lira da oraya. Şantiye şefi, mühendis 30 bin lira da o aldı. İmar durumu, inşaat yapmaya karar verirsiniz ya, belediye gidersiniz, resmi imar durumu istersiniz. 8900 lira da belediye resmi imar harcı var. LİKAP, yetkili haritacı, resmi haritacı. Artık eskisi gibi haritacı yetki versin, buraya yazsın, çizsin yok. LİKAP, ona da 4800 lira verdik. Yol kodu, inşaat yapınca belediyenin yetkili personeli gelir size inşaatın yüksekliğini ne kadar yerden yüksek yaparsın diye kod verir. Onda bir emeği var. Nereye kaldı? Yol kodu 8250 lira. Mühendisler odasına az bir para daha var. 2100 lira. Numara taş servisine adres için 600 TL. Ruhsat harcına geldik. İşler bitti. Ruhsat harcı 33 lira. İzolasyon için bunların altına işte toprakla teması kesin, zifti kağıtlar vesaire işçilikle beraber 22.000 TL. Harfiyat, iki tane havuz var, doldur bilmem bir şey yap, 260.000 TL. Beton 220 metreküp 3000 TL'den 660.000 TL. Demir 14 ton demir 25.000 TL'den 350.000 TL arkadaşlar. Kalıpçı 750 metrekare, bir metrekare çıktı burada. İki havuz var. Bunların altı hep beton komplesi 750 metrekare kalıp tuttu. 1000 metreden 750.000 TL. Çatı 160 metrekare, daha kiremitler falan gelecek. Metresi 1800 liradan 288.000 TL. BİMS şunlar var ya duvar örmek için. Bunlar da 3000 tane BİMS 22,5 liradan 67.500 lira. Tuğla, tuğlalar nerede? Ha, şu tuğlalardan 3000 de onlar gitti arkadaşlar. Onlar 9,5 liradan 34.200 TL. Harç duvarlar için 5 metreküp 2400 liradan 12.000 TL. Duvarlar için 40 torba çimento 200 TL'den 8.000 TL. Tel, çivi, ufak tefek diğer malzemeler de 12.000 TL arkadaşlar. Şantiye panosu diktik oraya, elektrikçi getirdi. 3000 TL bir projesi var. 12.000 de o pano tuttu. 15.000 TL. Su abonesi için, şantiye abonesi için. Çünkü burada çalışma var. Hala suyu bağlamadılar da. Onun da ön evraklarını verdik. Yer görme, keşif vesaire olacak. 13.500 TL de oraya gitti arkadaşlar. Havuzcuya biraz para verdik. Bunları buraya yazmadım. Bir de elektrikçiye verdim. Bunları da yazmadım. Yani 3 milyon 233 bin TL ya. Yani siz böyle tuğlası bitmiş halde havuzcu, elektrikçi bazı şeylere biz, evet bazı şeylere de biz çok asıldık ya arkadaşlar. Yani belki 40-50 lira da emekçi insanlardan kısmışız. Ben öyle değilim ama maalesef şöyle olmuş. Yani siz 3 milyon 250 bin TL olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi geldik plan proje. Nasıl yaptık arkadaşlar? Bunun bir girişi burada. Can biraz ileriye git. Can çok ileriye git. Burayı iyice tesvirle. Müstakilleştirdik. Demirlere dikkat et. Bu kapı buradan arkadaşlar. Bu kapı buradan böyle geliniyor arkadaşlar. Bu bahçe bizim. Ayaklar bırakmıyorsa da. Sonra yol aldık geldik. Bu havuz bu evin havuzudur. Arkada bir havuz daha var. Bakın havuzumuz da bu. Biraz daha havuza doğru git. Efendime söyleyeyim. Bu ev tamamen müstakilleşti mi? Havuzu vesaire. İçeride salon, açık mutfak, 3 oda, 2 banyo var. Resmiyet ne emrettiyse biz öyle yaptık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Maliyeti söyledim. Maliyeti söyleyince en azından biraz da nasıl bir ev, en azından hani ufak da olsa işi mutfaktan da görün. Bunun da girişini buradan yaptık. Bunu biraz aslında yükseltsek mi belki iyi olur. Bu havuz burada, buradan geçince geçerse geçsin. Duvarlarda yüksek yaptık. Bu birinci ev. Ön tarafta havuz ona ait. Bu bahçe de ona ait. Burada da girişi gayet güzel. Aslında arkadaki ev sanki öndekinden güzel. İşte 11.500 bu tuttu. Diğeri de bak orada 15.000 falan. Neyse geldik. Bu da diğer evin havuzu. İki tane havuz yaptık. Ondan sonra arkadaşlar gel de Ben bunu ayağımla yaparım. Ne yaptınız? Valla bu böyle. Al, bir elektrik panosu 15 bin lira. Beton 660 lira. Demir 350 bin lira. Kalıpçı 750 bin lira. Kent estetiği 40, jeoloji, imar bilmem ne. Bu da bunun havuzu. Oradan geldik. Sonra ayağım takılacak, çukura düşeceğim. Sonra bu da bu evin bahçesi arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Daha mermerler, daha doğramalar, daha boyalar, sıvalara yeni başlandı. Bu panjurların yeri, daha elektrik, su, basamak, doğrama, vestiyer ve burayı bir daha göster. Bakın buradan geleceğiz, bu eve gireceğiz. Şimdi birçok kişi diyor ki siz neden böyle yapıyorsunuz? Doğru, çok doğru diyorsunuz. Ya böyle direkt eve girilmez ya da eve girildi mi burada bir lavabo görmek olmaz. Biz de şimdi bu istişareyi ne yaptık? Dedik buraya duvar örürsek çok çirkin olur. Bir iç mimardan akıl aldık. O dedi ki bizim de tanıdık var. Dedi ki buraya süslü püslü bir vestiyer böyle duvar gibi. Ondan sonra arka tarafı böyle dolap molap, bu taraf tekrar dolap. Buraya kadar bir vestiyer gelecek, yüksek tavana çıkacak. Bunu salondan gizledik. Buraya da bir koridor oluşturduk. Sonra salonumuz bu. Televizyon ünitesi bu. Diğer tarafta havuz var. 3 milyon 250 3 milyon 233 bin TL mal olmuş. 3 milyon 250 bin TL varsayın. Döndük mutfağımıza. Mutfağa ada mutfak da gelecek. Onu da söyleyeyim. Mutfakta ada mutfak da gelecek. Bakın kablolar mablolar daha bunları saymadık. Ha, bunlar saymadık. Sonra mutfakta buzdolabı buraya gelecek. Mikrodalga buraya. Ondan sonra böyle dolanıyor. U harfi geliyor buraya kadar. Ben dedim buraya kadar getir mutfakçıya. Bu araya da bir ada mutfak karşılıklı hasret gidereceksiniz. Ondan sonra valla süsleyip püsleyeceğiz işte, bilmiyorum. Bu ayak yolu zaten gizlenmiş. Direkt orada olmaz diyenler için. Bir de bu şeyler var ya, bu basamaklar yapılıyor, ışıklar yanıyor ya. Ben de dedim, elektrikçi dedi valla o tane tane yanıyor, bozuluyor dedi. Basınca bir yansın dedi. Bu ilk basamak yanmasın dedi. Tamam dedi, daha sağlam bir mekanizması var. Sonra dedi bu da onun içindir. Böyle basınca sensör gelince hepsi birden yanacak. Tane tane yanmayacak. Sonra geldik. Bakın arkadaşlar. Buraya çıktık. Tatlı şirin bir ev. Maliyeti görüyorsunuz. Gönül ister böyle yaylalara veda ettik ve de dağlara. Merdiven kovasını göster. Merdiven kovasını göster. Değerli arkadaşlar, bu da merdiven kovası. Buralara İtalyan bir şeyler yapacağız. Bu baca zorunludur. Çünkü çatıya belediye diyecek ki nasıl çıkacaksın? O da zorunlu. Ben de ustaya dedim diğer tarafa ver. Mimar dedi öyle koymuş. Ve arkadaşlar orayı gösterdik. Geldik bu banyo. Bu banyonun dizaynını ben yapmaya çalıştım. Başka şekli yoktu. Banyoda böyle girdik. Klozet, Hilton dolap ve burası güzel. Buraya demir kaynattım. Bunu biraz ileri aldım. Burada bitiyordu. Merdiven kovası genişti. Bir 40 santim bunu ileri aldım.
Bu da banyo 1 değil mi Can? Can banyo 1. Geldik. Oda 1. Diğeri de bunun aynısı. Bilginiz olsun. Diğeri de bunun aynısı. Denize de yakın bu ev. Ondan sonra maliyet anlamında yani bu ev satılıktır. Bir tane satıldı, biri satılıktır. Bilginiz olsun. Maliyet anlamında diyorum, tanıtımın konusu o. Ama ilginizi çekerse ben de alırım derseniz valla maliyet bu. Ve arkadaşlar bu da etti ikinci oda. İşte asmolen masmolen betonlar işte onlar kaç para? 660 lira. Ve havuzlar iki tane olunca efendime söyleyeyim daha çok metrekare hem ustalık hem harfiyat hem bir sürü şey çıktı. Ondan sonra bu da üçüncü oda. Burada bir gömme dolap yapmışız. Bu neyin nesidir? Bu sıvacılar, ustalar çalışıyor. Bir daha dolan orada git gelme. Duvarlar yatay örülmüş. Bunlar kendiliğinden izolasyonlu. Bakın kimse bu aralara yatay örmüyor. Hep dik tuğla örerler, ses gelir. O yüzden biz buraları yatay ördük ki burada evde kavga varsa buradaki ev duymaz. Ve burası da yatak odası. Buraya dolap da yapacağız arkadaşlar. Buraya bir dolap da gelecek. Ondan sonra 3 milyon 220 ya 3 milyon 233 ben ne çabuk 3 milyon 233 bin 350 lira. Ve geldik. Aha, bu da odanın içindeki shower, washing machine shower. Valla bu arkadaşlar. Aha, evler sizin. Ben bunu yiyince mideme dokunuyor. Bunu niye güneşe vermişler bu? Bunu kime götürelim? Aa, unutmuş. Ve arkadaşlar kaç dakika oldu Can?
11 dakika.
Arkadaşlar numaram var. İlginizi çekerse bunu sizden WhatsApp'tan size atabilirim. Maliyet bu. Bu hukuki sorumluluk da taşıyor bu. Bakın hukuki sorumluluk da taşıyor. Çünkü biri yalan söylese kamuoyu adına ben rahatsız olurum. Yani benim bir havama denk gelir derim lan bu niye yalan söyledi yani. Mesela o bilinçte olduğum için doğru söylüyorum. Evlerin en güzeli sizin, bizim, herkesin olsun, saygılarımla iyi günler.